Evet sevgili takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bugün sizlere Gönen'e 10 kilometre mesafede çok hoş bir köy evimizin tanıtımını yapacağız. Evimiz burada hemen gördüğünüz gibi camiye, köy meydanına çok yakındır. Köyün merkezindedir ve etrafı alabildiğine manzaradır. Şöyle biraz daha aşağıya döndüğümüz zaman içeriden de göstereceğiz. Şurada hemen arabamızın arkasında araç girişi kapısı da bulunmaktadır raylı sistem. Ve önünüz alabildiğine doğa manzarasıdır. Kapınızın önüne kadar paket taş döşelidir. Şöyle birlikte yavaş yavaş bahçemize girelim. Evimizin tanıtımına devam edelim. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Burada hemen yaklaşık 1 kilometre var yok. Buraya yakın bir baraj gölü var. Orada balık tutabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Gerekli bütün eğlence ve dinlencelerinizi yerine getirebilirsiniz. Buradan da yaya girişimiz mevcut. Şöyle giriyoruz bahçemize. Bizi karşılayan tatlı bir ev sahibimiz var. Şöyle buyurun. Evimizin ön cephesi alabildiğine gördüğünüz gibi doğa manzarası. Karşıda yine Kaz Dağları'na cephe bir yerdir. Oksijeni, temiz havası bol bir yerdir. Bahçemiz 466 metrekaredir. Şöyle devam edelim. Burada yine köpeğimizin sevgili Garip'in durduğu bir kuruluk bir tane alanımız var. Veranda gibi yapmışlar. Buraya malzemelerini vesairesini koymak için. Şöyle devam ettiğimizde kameradan nasıl gözükecek bilmiyorum ama tam şu evin çatısından baktığımızda vadinin dibinde karşıda görmüş olduğumuz bina gibi olan açıklık alan orası baraj gölünün ucudur. Tam kenarıdır. Yani bu kadar bir mesafedesiniz göle. Az önce tanıştık. Çok hoş, çok tatlı komşularımız var. Teyzem Allah razı olsun bize her konuda destek sağladı. Halimize hatırımızı sordu. Sağ olsun çok hoş bir sohbet geçirdik kendisiyle. İnşallah siz de bu güzel teyzemize komşu olacaksınız burada. Şöyle devam edelim bahçemizi tanımaya. Evet, bahçemiz böyle ileriye doğru devam etmektedir. Evinizin yan tarafına doğru devam etmektedir. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane yaşlı, dalları budanmış bir tane incir ağacı mevcut.
Burası evimizin verandası. Manzaraya tamamıyla hakim. Biraz sonra evimizi tanıtmadan önce yine oraya da gideceğiz. Evet, böyle devam edersek burası evimizin taşıt araç girişi. Şöyle güzel hoş bir kapı olmuş. Dediğim gibi daha önce de söylediğim, burası tadilatlı, yarı tadilatlı. Bakın görmüş olduğunuz gibi çatı olukları dahi yeni döşenmiştir. Bu son tadilatla beraber ama yarım kalmıştır tadilatı. Sağlık nedenlerinden dolayı satılmak durumunda kalmıştır. Şöyle bahçemiz şu köşeye kadar uzanmaktadır. Tam şuraya kadar. Orasını isterseniz çocuklarınıza park yapabilirsiniz. İsterseniz domates, biber vesaire yetiştirmek için kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihinize kalmış bir durum. Gördüğünüz gibi evimiz her cepheden doğa manzarası var. Gördüğünüz gibi tamamen panoramik bir doğa manzarasına sahip. Baktığınızda gözlerinizin alabildiğine harikulade bir doğa var. Burada nefes almamak, dinlenmemek bence imkansız bir şey. İnsanı çok rahatlatan bir havası var. Şöyle evimizin içine doğru devam edelim. Burasını da eğer isterseniz yine bu şekilde eşyalarınızı koymak için kullanabilirsiniz. Ya da ona göre gerekli onarımlı tadilatı yapıp aracınız için kapalı otopark olarak da kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış tercihler. Bakın gördüğünüz gibi, dediğim gibi burada da yine komple çatı olukları, yağmur olukları tamamıyla yenidir. Ve buraya kadar, burası dahil yerler taş döşenmiştir. Yine dışarıda iki adet çeşmemiz vardır. Bir tanesi el yıkamak, normal ihtiyaçlarımızı karşılamak. Bir tane de bahçe kullanmak, sulamak için kullanım amaçlı çeşmemiz mevcuttur. Yine burada duvara oymalı sabunluk vesaire yapılmıştır. Şöyle içeriye doğru girelim. Gördüğünüz gibi burada da yine buralara kadar bunların hepsi sıfır yeni mozaik taşlarımız döşenmiş. Buralara kadar böyle.
Yine burada doğal duvar oymalı raflarımız mevcut. Bu verandanızı kullanırken. Şöyle şurada oturduğunuzu bir düşünsenize. Şurada çayınız kahveniz var. Siz böyle bu doğaya bakıyorsunuz. İnsan daha ne ister ki? Ben de İstanbul'da 10 yıl yaşamış, o keşmekeşin sıkıntısını çekmiş bir insan olarak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Dinlenmiş oluyorum buralarda. Memleketim diye söylemiyorum, mükemmel yerdir. Evet, burası da böyle üstü kapalı, üstünü plastik kaplamadan yapmışlar. Yine böyle de kalabilir. Profillerle gayet sağlam bir verandadır. Üstü bu şekilde kalabilir bence. İsterseniz değiştirebilirsiniz de. Yan taraflarını da kapatabilirsiniz ama bence çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu manzaradan niye kendinizi mahrum edesiniz ki? Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi evimizin içine girdik. Evimiz gördüğünüz gibi burası girişte bir mutfağımız var. Şöyle dolaplar yeni takılmaya başlanmış daha doğrusu. Mermer tezgahımız yeni. Duvarlar fayans döşeli. Bunların hepsi yeni, sıfırdır. Burada bahsettiğim gibi tadilat başlamıştır. Lakin bazı sağlık sorunlarından dolayı tadilat yarım kaldı ve satılmak durumunda kaldı. Yerler de gördüğünüz gibi yerlerimiz de taştır, fayanstır hepsi. Şöyle şu tarafa geçelim. Yine burada bir adet odamız mevcut.
Çıkıyor ya bir bu.
Burada, bu odada oturma odası yapabilirsiniz bence. Çünkü buranın manzarası çok güzel. Burada oturup çayınızı kahvenizi içtiğinizde şu güzel manzaranın keyfine varabilirsiniz.
Benim.
Şöyle devam edelim. Burada dediğim gibi buraya daha tadilat için girilmemiş. Ama girildiği zaman bu da çok hoş olacaktır. Yine burada geniş bir salonumuz var. Salonumuz direkt yola bakıyor. Köyün merkezinde hemen önünde paket taşımız var salonumuzun. Dediğim gibi burası da diğer tarafların olduğu gibi duvarları ve tavanı asma tavan yapılıp güzel bir hale, oturulabilir hale getirilir. Devam edelim diğer odamıza.
Bu anahtarı ben buraya koyayım. Bu kapı öyle değildi ya. Ne yaptı sen Mustafa amca yaptı.
Evet.
Hep açılıyordu, geri gidiyordu.
Yine burada geniş bir odamız daha var. Burası da aydınlık, ferahtır. Buradan da Yine yola bakmaktadır. Yola cephedir, aydınlıktır. Buranın tavanı sağlam. Ahşap yapılmış ve bunlar yeni yapılmış. Bakıyorum yeni çakılmış çiviler falan. Dediğim gibi tadilat yarıda kaldığı için diğer odalara daha geçememişler. Sağlık problemlerinden dolayı yarıda kalmış. Bakın burada çok hoş bir pencere önlüğümüz var. Eski evlerde olurdu. Burada hatta benim gibi biri değilseniz buraya oturup burada kahvenizi bile içebilirsiniz. Ya da farklı bir ambiyansla süsleyip kitabınızı okuyabilirsiniz. Şöyle devam edelim. İki odamız geniş, olabildiğine geniş. Sadece bir odamız vardı. Şöyle banyomuza gidelim. Banyomuzun tadilatı çoğunlukla bitmiş. Yarıya geçmiş, bitime yakın olmuş. Gördüğünüz gibi yeni klozet, yeni duvar taşları, yeni yer taşları hepsi mevcut. Burada bu şekilde bir duşakabin altı yapılmış. Perde takılmış, kullanılmış ama siz perdeyle de devam edebilirsiniz. Buraya duşakabinde yaptırabilirsiniz. Yine burada çamaşır makinemizin yeri bile hazır konumda. Prizleri burada mevcut. Buranın tavanı da bence iyi durumda. Kullanılabilir durumda ama tabii ki yeni tadilatla sıfırlayabilirsiniz de. Tercih size kalmış. Lamba falan daha yeni takılmış, hiç kullanılmamış durumda. Evet sevgili takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere bu güzel doğa evi eşliğinde veda ederken kendi adım ve kameraman sevgili ortağım Naile abla adına, Naile Malatya adına sevgilerimi, selamlarımızı yolluyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, esen kalın.
Allah'a emanet olun.